T L bugünkü satın alma gücüyle yaklaşık altı yüz yedi yüz T L'ye eşitti. Yani cebinizdeki para farkında olmadan eridi. Bu sadece bir fiyat artışı değil, ekonominin en görünmez hastalığı. Enflasyonun bir sonucudur. Peki yüz T L'nin on yılda bu kadar değer kaybetmesinin arkasındaki hangi ekonomik dinamikler var? Gelin hep birlikte bir göz atalım. Önemli olan paranın nominal değeri değil, reel değeridir. yüz T L banknotu bugün de yüz T L yazıyor. Ancak iki bin on dörtte bu banknotla beş kilo pirinç, iki litre zeytinyağı ve birkaç ekmek alabilirken bugün belki bir litre zeytinyağı bile alamıyoruz. Bu fark paranın reel alım gücünün düştüğünü gösterir. TÜİK'in tüketici fiyat endeksine göre son on yılda fiyatların ortalama altı yedi kat arttı. Ancak gıda ve enerji gibi bazı kalemlerde bu artış yüzde bini geçti. Bu kadar hızlı değer kaybetmesinin sebebi ne? İktisat teorisi enflasyonla genellikle üç ana başlıkla açıklar. Bunlardan birincisi talep enflasyonudur. Talep enflasyonu, piyasadaki ürün ve hizmetlere olan talebin arzdan daha hızlı artmasıyla oluşur. Örneğin bir ürünün üretimi sabitken herkes o ürünü almak isterse fiyatlar kaçınılmaz olarak yükselir. Türkiye'de özellikle konut ve otomobil piyasasında son yıllarda gördüğümüz fiyat artışlarının temelinde bu dinamik vardır. Arz sınırlıdır, talep yüksektir. Maliyet enflasyonu. Maliyet enflasyonu ise üretim maliyetlerinin artmasından kaynaklanır. Döviz kurlarının yükselmesi, enerji fiyatlarındaki artış ve ithalata bağımlı üretim maliyetlerin yukarı çıkmasına yol açar. Üretici maliyetini karşılamak için ise ürünün fiyatını arttırır. Son on yılda döviz kurlarının on beş yirmi kat artması, akaryakıt ve enerji fiyatlarının yükselmesi, gıda ve ham maddelerde ithalata olan bağımlılığı daha da pahalı hale getirdi. Bu da zincirleme bir şekilde tüm fiyatlara yansır. Arzın artmasıdır. Yani ekonomiye pompalanan para miktarıdır. Merkez bankaları fazla para borsada, piyasada dolaşan para ürün ve hizmetlerden daha hızlı çoğalır. Bu durumda para, bolluktan dolayı değerini kaybeder. Bir bakıma çok fazla para, az mal dengesi enflasyonu körükler. Türkiye'de son on yılda bu üç faktör de etkili oldu. Özellikle döviz kurlarının on beş yirmi kat artması, maliyet enflasyonu tetikleyen en kritik faktörlerden biri haline geldi. bir T L olan ekmek bugün dokuz T L, iki buçuk T L olan süt bugün yirmi beş T L, yüz T L iki bin on dörtte yaklaşık kırk litre süt alırken bugün sadece dört litre alabiliyor. Yani on yılda aynı yüz T L'nin satın alma gücü yaklaşık yüzde seksen beş oranında eridi. Bu tabloyu görmeden enflasyon etkisini anlamak mümkün değil. Paranızın değeri gözle görülmeyen bir hızla düşüyor. Finansal okuryazarlık burada devreye giriyor. Paranın gelecekteki değerini korumak için sadece nakit tutmak büyük bir hata. Eğer iki bin on dörtte yüz T L altın olarak saklasaydınız, bugün yaklaşık dokuz yüz bin T L sahip olacaktınız. Aynı şekilde döviz, borsa ya da yatırım fonları da enflasyon karşısında paranızı koruma stratejileri arasında yer alır. Ekonomi bilmeyen biri için bu karmaşık görünse de aslında finansal okuryazarlık enflasyonu aşmanın temel yoludur.
yüz T L'nin on yıldaki erimesi bize şunu öğretiyor. Paranın değeri rakamlarla değil, onunla alabildiğin ürünlerle ölçülür. Bu farkı anlayan herkes tasarrufun ve yatırımın ne kadar kritik olduğunu görür. Peki sen on yıl sonra yüz T L'nin ne kadar değerli olacağını düşünüyorsun? Görüşlerini yorumlarda paylaş ve bu seride finansal okuryazarlığın sınırlarını birlikte öğrenelim.